Evet arkadaşlar merhaba, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram'dan ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesap ve yedek hesabı ekleyip bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, diyoruz ki aklındaki kişi senin için ne hissediyor, ne düşünüyor, ne söylemek istiyor, neyi söyleyemiyor. Arandaki bu sıkıntılar ne olacak, nasıl geçecek? Sen niye hala emin değilsin bu kişiden? Hala kafana takılan ne var? Hadi onların cevaplarını soralım. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olanların niyetine diyoruz ve diyoruz ki seninle bir ömür geçirmek istiyorum. Varlığın gerçekten beni çok mutlu ediyor. Benim için çok önemli birisin. Kendimi sana nasıl affettireceğimi inan ben de bilmiyorum. Kavuşmamız çok yakın. Seni gerçekten çok seviyorum. Değişmem gerektiğini farkındayım. Bunun bilincindeyim. Acaba bensiz daha mı mutlusun diye bazen soruyorum. Her ne olursa olsun bu her şeyi bir arada konuşmalıyız. Çünkü ben sana çok aşığım ve özel aramızdaki bu özel bağın da farkındayım demiş. Daha ne desin? Bir tane olumsuzu yok. Artık güven. Artık bir olmanız için ne gerekiyorsa bunun için çalış, çalış, çalış. Evet, seni sevdiğini söylemiş. Bundan daha iyi nasıl olur? Görüşmek üzere. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.